Zamanlardan bir zamanda, mekanlardan bir mekanda, köyün birisinde bir köylünün keçi sürüsü varmış. Yüzlerce keçisi varmış. Bu keçileri otlatıyormuş, gezdiriyormuş, sütünden etinden faydalanıyormuş. Ama bu koca sürünün başında sadece bir teke varmış. Bu teke öyle bir tekeymiş ki bütün sürünün hakkından geliyormuş. Tekenin namı ünü bütün köye, şehre kadar uzanmış. Köylü tekesiyle gurur duyuyormuş. Benim tekem var ya benim tekem. Öyle bir tekedir, öyle çalışkandır ki bütün sürünün hakkından gelir. Başka tekeye gerek bile yok diyormuş. Zaman böyle akıp giderken tekenin namı ünü arttıkça valinin kulağına kadar gitmiş. Vali bunu duyunca madem bu kadar güzel bir teke, çalışkan bir teke, bunu devlet hazinesine alayım, devlete hizmet etsin diyormuş. Ve vali köye kadar gidip köylüyle pazarlık yapmaya karar vermiş. Yola çıkmışlar. Köylünün yanına gitmişler ki köylü tekeyi satmaya yanaşmamış. Sayın valim kusura bakmayın, ben tekemi satamam. O teke çok çalışkan bir tekedir. Ben onun gibisini bir daha nerede bulacağım demiş. Vali derince para verip ve nüfusunu da kullanarak tekeyi satın almış. Aradan uzunca bir zaman geçtikten sonra köylü tekesini özlemiş ve merak etmiş. Yola çıkmış devletin arazisine doğru. Sorup soruşturmuş, benim tekem nerede demiş. Nerede bakıyorsunuz o benim tekeme demiş. Ve karşı taraftaki ağılı işaret etmişler. Köylü şunu bir göreyim demiş. Ağılın kapısını açmışlar ki köylü bir de ne görsün. Teke el ense yatıyormuş. Köylü dona kalmış. Aman teke, canım teke, ne oldu sana? Sen şöyle çalışkandın, böyle çalışkandın. Bütün sürünün hakkından geliyordun. Ne oldu sana demiş. Teke ise oho, devlet memuru olduk.